Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir uçak savaşları videosuna hoş geldiniz. Bugün dostlarım Star Wars evreninde Enes'le birlikte uçaklarla kapışacağız. Hatta o Star Wars uçaklarımız bile var. Enes'cim hoş geldiniz videoya. Uçağı neden patlattın ki sorabilir miyim? Ona kaç dolarlar ödedim biliyor musun?
Vallahi ben patladım. Kendi kendine patladı.
Ben ona kaç dolar ödedim biliyor musun lan sen? Ben TL'lerimi harcadım. Milyarlarımı, dolarlarımı harcadım. Sen bana bunu nasıl yaparsın Enes? Seni şimdi öldürme vakti geldi falan filan diyormuşum.
Vallahi billahi. Ay.
Neyse tamam iyi, tekrar getirilebiliyor en azından bu bir oyun olduğu için.
Ya,
Evet dostlarım, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün uçak savaşlarının ikincisini çekiyoruz dostlarım. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes'cim.
hoş buldum.
Evet arkadaşlar, Enes de bayağı iyi gidiyor bu uçak savaşları. İzleniyor da. Birinci videoya yani bayağı bir ilgi ve alaka gelmiş ve biz de ikincisi çekiyoruz. Evet zaten sarıyı seçtin, o zaman ben de bunu seçiyorum.
He, tamam.
Abone olun ve like atın bu arada. Tamam, ben de bunu seçiyorum. Burada bir CJ ölmüş. Bu CJ'yi bir atalım şuraya. Oyun biraz kasıyor çünkü dostlarım Star Wars evreni çok büyük olduğu için oyunu biraz kastırıyor.
<laughs> Evet, kasabiliyor.
Hadi o zaman R'ye basarak uçuyorsun.
Biliyorum.
Ve evet zaten biliyorum ben.
Hazırım buraya.
Haydi bakalım Enes. Kapışacağız birlikte.
Wow.
Evet, o direkt öldü arkadaşlar. Direkt ben kazanmış oldum şimdi. <laughs> Nasıl öldün lan?
Ya, oğlum orada bir tane duvar var, görmedim ya.
Evet. Ha, duvar mı vardı? Tamam tamam, hadi bir daha bak. Bak yukarındayım, ben seni gördüm.
Hadi yürü. Tamam.
Dur bekle, sana doğru.
Çalış bak.
Dostlarım sürmesi acayip zor bak. Onunu.
Oy!
Oy.
Patlattım.
Abi ben yapamadım şey oğlum, sen nasıl yaptın ben anlamadım ki.
Ne bileyim.
Hile mi açtın? Evet, hileyi kapat ya falan filan diyormuşum.
Yok lan, değil oğlum.
Tamam hadi dur dur bekle dur. Geliyorum Enes, ağzını burnunu kıracağım bekle.
Ha,
Sen gel buraya sen.
neredesin lan? Ya bak.
Ya anana avradına söyleyeceğim abi, bu uçaklar çok zor ya, bekle lan sen.
Hemen
Tamam bekle.
Vallahi gerçek zor burada ha.
Hem oyun kasıyor hem süremiyorum ki ben. Heh dur bekle anana.
Neredesin oğlum? Aa, aa!
Ya abi arkadaşlar biz kapışamadan ölüyoruz ya. Şu anda Enes'cim yani. Ya kardeşim <laughs> abi. Neyse mal mal konuşmanın bir anlamı yok. Dur Enes bekle, seni geberteceğim dur. Sen biraz
Oğlum çalışmıyor. Uçak bozulmuş.
R'ye bas tekrar. Şöyle bir dönüş yapalım. Aha Enes.
Bekle lan, kalkıyorum.
Hadi. Oğlum çok zor.
Bak, vallahi zor. Oğlum oha. Ulan.
Oğlum bu nasıl? Aa, neyse. Arkadaşlar çok az sıkabildim ama gene de patladı. Ama kendi kendine patladı.
Evet.
Ben patlatmadım. Enes'cim çok zor. Acayip zor. Arada helikopter falan da sürebiliriz de abicim yani bunlar çok zor ya.
Vallahi,
Şuna bakar mısın?
vallahi çok zor.
Acayip zor.
Baya.
Allah. Allah dur seni gördüm.
Ben helikopter süreceğim herhalde.
İstersen onu sürebilirsin. Ben seni helikopterle bunu öldürürüm. Pardon. Bunda helikopterini öldürürüm.
<laughs>
Neredesin oğlum sen? Nereye gittin lan 2 dakikada?
Seni gördüm ki.
Allah benim uçak o kadar hızlı değil ya.
Ha, gördüm. Gördüm seni de.
Ben de seni gördüm galiba. Evet gördüm.
Kırmızı bir şey var.
Abi.
Oh,
Oğlum. Nereye gittin? Öldün mü lan? Heh.
Abi eğimin.
Lan.
Aha sıktım. Yemin ediyorum ki sıktım.
Oh my.
Enes galiba öldüreceğim seni.
Kimse beni öldüremez.
Öldüremez mi diyor. Şimdi öldürürsem görürsün. Lan Enes kaybettim seni.
Dur. Neredesin sen? Bakıyorum hemen.
Dur bakayım, ha gördüm.
Ha ha, ben de seni gördüm.
Niye gitmiyor lan?
Vurulmuyor.
Aa öldüreceğim, dur öldüreceğim galiba. Allah çarpışacak uçaklar, çarpışacak dur. Arkadaşlar şimdi birazcık kolaylaşmaya mı başladı sanki? Dur bekle, bir yerinde dur lan artık.
Bilmiyorum valla.
Aha öldü. Ha, acayip bir şekilde öldü.
Ölmedim.
Öldün mü? Ölmedin mi? Ha uçak patladı o zaman.
Yok. Dur bakayım ben.
Arkadaşlar evet Enes 2 3. kez daha öldü. Kaç kez daha öldü bilmiyorum ama ben öldürmeyi başardım.
Ben şu an başka bir seçiyorum.
Ama bayağı hasar verdim abi uçağına ben senin galiba.
Dur dur dur. Bitmedi lan daha bu burada. Gel bakayım.
Nasıl bitmiyor Enes, ne yapacaksın da daha, Allah Allah.
Neredesin sen?
Ne ya Enes yapma ya. Ağlarım bak. Tamam Enes abi özür dilerim, bekle bekle. Allah arkamda. Manyak arkamda değilmiş, pardon.
Ulan. Lan sık artık.
Bana mermiler niye gitmiyor? Dur bekle.
Nasıl değmiyor lan sen?
Tamam sıktım sıktım. Allah geldi gel. Oha. Abi mermiler tam gelmiş.
<laughs>
Bekle lan sen şundan mı aldın? Ben de ne alayım?
He.
Enes ben dünyanın en güçlü uçağını aldım ve seni öldüreceğim.
Hangisi lan? Aha.
Neredesin lan?
Kim senin?
Ben niye görmüyorum seni?
Bir dur yerine bak.
Annen zor günlerimde sen yanımda vardın. Wow, wow. Günlerdi. Neyse.
Oğlum niye sıkıyor?
Öl. Benimki de sıkılmıyor.
Ha, sıkıyor da.
Oğlum bu nasıl uçak anlamadım ki.
Sana bir olsun, seni öldüreceğim.
Oğlum bot gibiyim lan, NPC gibiyim şu an. Enes şu an başım çok kötü döndü.
Dur.
Oğlum.
Dur. Sıkıyorum. Oğlum bu vallahi sıkmıyor. Mermisi bitti herhalde. Dur bakayım bir yeni uçak çıkarak biz de o zaman.
Ya Enes ya ama ya öldürüyordum seni diye anırıyormuşum şimdi.
Oğlum bekle. Benim canım hiç gitmiyor ki.
Tamam okey arkadaşlar, bu uçaklarla oynayamazsınız. Baksana Enes daha ben başlamadan sıktı mesela. Enes o yaptığın el ayağınıza. Ayıp lan.
Bu uçak bence OP bir uçak benim şu an elimdeki. Direkt sıktım öldürüyor.
Oğlum bir dakika. Ana Enes'cim ama şimdi ben takıldım orada. Niye sıkıyorsun ki? Bekle lan, tamam dur.
Yani misin abi?
Çıkar bakayım bu uçak. He.
Dur oğlum, dur lan, dur lan. Tabii seninki kolay, yok mis. Benimki hiç kolay değil. Benimki abi baksana döndüremiyorum bile uçağı.
Sıkacağım. Artık sık. Sıkmıyor. Sık artık. Allah.
Kafanı gözünü kıracağım Enes. Yeter, bu savaş burada bitti.
Sık.
Abi bombası yok mu bu silahın ya? Ananı ya.
Lan.
Ya ölmedim ama dur Enes'cim.
Lan.
Heh, kafanı gözünü kırarım öyle. <laughs> Enes.
Aa.
Hoppa. Oha lan. Dur lan bir dakika. Abi nasıl oluyor? Bir dakika. Enes'cim bekle, öldüreceğim seni, bekle. Sen hiç merak.
Tamam.
Aa, en kolay. Dur, en kolayını buldum. Tamam bekle, bu daha kolaydır. Dur lan, daha başlamadık. Daha başlamadık. Nereye çıkıyor? Tamam bekle. Şimdi başlayacağım ama. Oyun çok fena kasıyor ama ya.
Tamam. He ya ben de çok kasmıyorum.
Benim ayarlar çok yüksek.
Benimki de yüksek.
Ben onu bir ara düşüreyim. Bekle geliyorum Enes, geliyorum bekle. Acayip bir şekilde geliyorum şu an. Şu an öyle bir geliyorum ki Enes kafanı gözünü kıracağım, bekle.
Bak.
Oğlum uçak durmuyor ki geleyim.
Bekliyorum. Aa seni gördüm. Oha. Oha oha oha.
Öleceksin galiba bu sefer.
Lan ben niye sıkmıyorsam?
Arkadaşlar ölecek galiba Enes, bak sakın uçak değiştirmek yok, öldüreceğim seni.
Silah. Allah senin gibi silahın belasını versin.
Enes öldüreceğim seni.
Kaç kaç.
Ah kaçarsın, gel bakayım buraya sen. Bekle bekle. Arada mermileri yoruluyor işte. Makine yoruluyor, sonra mermi sıkmıyor. Biraz daha bir beklemen. Bir dakika, uçak benim gitti arkadaşlar. Oğlum uçak benim galiba böyle kaldı. Ananı.
Benimki can az burada.
Ya yine seni öldüreceğim, gel, neredesin? Neredesin lan?
<laughs>
Gel lan buraya. Ayca. Ha gördüm. Gel buraya sen. Gel buraya.
Gel lan.
Oğlum Enes sen niye görünmüyorsun lan aracın içinde? Tamam lan, ben de ondan alayım.
Bilmiyorum ben içindeyim. Al. Bindirme.
Bindim. Nasıl sıkıyor?
Tamam.
Bir dakika, ne oluyor lan?
<laughs>
Abi anlamadım ki hiçbir şey.
Uy.
Oğlum sen bomba atıyorsun, ben atamıyorum. Bu arada oyun çok fena kasıyor ya.
Mouse'unla çevir.
He.
Gördün mü oradakileri?
Bir dakika.
Tankla al.
<clears throat>
Mouse'la çevir.
Enes ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bekle sen. Sen bir bekle ya. Enes sen bir dur ya. Bekle oğlum, seni öldüreceğim.
Bekliyorum bakalım.
Seni ben öldüreceğim. Dur. Aha vallahi.
Neredesin lan?
Ağzını burnunu kırmazsan.
Aha. Ne lan?
Tank.
Oy.
Oğlum ben niye ölüyorum anlamadım ki.
Oy.
Lan adama takla sıkan benim, ben ölüyorum. Lan yürü git lan buradan.
Lan patlayacağım.
Heh, heh, öldüreceğim beni.
Oy. <laughs>
Yeter abi ya, adam ölmüyor, ölümsüz çıktı ya. Ya Enes niye böyle yapıyor? Vallahi ağlayacağım artık bak ya. Diye ağlıyormuşum var ya.
Aa, yeni uçak.
Ne komik. Neredesin? Dur Allah Allah. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atın. Enes şu an beni öldürüyor. Bir dakika.
Oy. <laughs>
Yanlışlıkla yaptım biliyor musun? Yapmayacaktım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Patlayacağını hiç düşünmedim. Bekle. Enes'cim o zaman sana bak.
Dur.
Enes'cim sana... Bir dakika, bunlar error mu? Bunlar niye error lan?
Bende niye error?
Ha, yok şunlar error bak. Bunlar sende error gözüküyor mu?
Error error.
Ananın aa. Bir dakika. O zaman Enes'cim sen şunu hak ediyorsun. Tamam sık bana. Hadi. Anana ben ya, daha hareketimi yapmadım kardeşim, bekle. Daha hareketimi yap.
Kaçın.
Hadi seni uçurayım gel.
Oy.
Hadi seni uçurayım.
Gidelim.
Peki bak bu duvarı görüyor musun? Niye patlamadı lan o?
Lan.
Niye patlamıyor?
Hiç canı gitmiyor ha.
Allah. Pardon. Yanlışlıkla mouse başka bir tarafa vurdu.
Lan.
Öldün mü? Ne?
Gittim. <laughs>
Enes'cim o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
He, he,
Arkadaşlar bu videoları artık kısa tutuyoruz çünkü sebebi de şu arkadaşlar, çünkü izlenmediği için o yüzden kısa tutuyoruz.
evet,
Yoksa izlenmiyor dostlarım.
evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Enes'cim diyeceğim bir şey var mı videoya?
Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Emek veriyoruz böyle işlere.
Çok fazla emek vardır arkadaşlar, lütfen. Hadi bakalım, size çok çok seviyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere, bay bay. Enes neredesin lan?
Haydi. Buradayım.
Aa, sıkamadı, bir dakika, niye sıkamadı? Ha sıktı şunu.
Al. <laughs>